Kız porselenin sadece 8 dolarlık değeri olduğunu keşfeder ancak yine de onu almak için 100 bin dolar harcamak ister. Annesi bütün birikimlerini tükettiği için onu suçlar. Fakat kız porselen sahte olsa da onu sarmak için kullanılan resmin aslında çok değerli olduğunu ve en az 3 milyon dolar ettiğini söyler. Annesi bunu duyunca şüphelenir ve bir antikacıya götürüp değerini öğrenmeye karar verir. Kadın porseleni çıkarır çıkarmaz şımarık bir zengin çocuğu onun sahte olduğunu söyler ve bunu kanıtlamak için birkaç sebep öne sürer. Ardından sevgilisi hemen porseleni kırar. Ancak kadın porseleni satacağını asla söylemediğini gayet sakin bir şekilde belirtir. Kız ünlü bir tablo satmak istediklerini ve bunu yalnızca dükkan sahibine 1 milyon dolara satacaklarını söyler. Herkes buna güler. Zengin çocuk tablonun çirkin olduğunu ve tarihte hiçbir büyük sanatçının duvar yazısı tarzında bir şey yapmadığını söyler. Sevgilisi de tablonun asla alıcı bulamayacağını ekler. Tam o sırada oradan geçen bir CEO tabloyu satın almak istediğini söyler. Onun 1 milyondan çok daha değerli olduğunu anlayabilir. Bu yüzden 2 milyon dolar teklif eder. Ardından CEO onları ofisine davet eder. Orada kız özel yeteneğini kullanır ve CEO'nun 40 milyar dolarlık bir serveti olduğunu görür. Ancak garip bir şekilde sayı bulanıklaşır ve kaybolmaya başlar. Kız CEO'nun iflasın eşiğinde olabileceğini fark eder. CEO karşı karşıya olduğu durumu açıklar ve kızdan ham yeşim taşlarını değerlendirmesine yardım etmesini ister. Bunun karşılığında aylık 100 bin dolar maaş teklif eder. Hiç tereddüt etmeden kabul ederler ve müzayedeye giderler. Kız yeteneğini kullanarak hızla kaliteli bir yeşim taşı bulur. Ancak zengin çocuk adamlarına taşı kapmalarını emreder. CEO kızı aramaya devam etmesini söyler ama adamları yine onun seçtiği taşı alır. Bu durum onları oldukça kızdırır. Üçüncü seferde kadın adamı yere serer. Tam o anda müzayede küratörü CEO'ya sadece onun için sakladığı üst kalite bir yeşim taşı olduğunu söyler. Ama garip bir şekilde zengin çocuk da aynı taşı ister ve hemen 30 milyon dolar teklif eder. CEO hızla 50 milyon dolar verir fakat tam ödeme yapacakken kız onu durdurur. Taşın 5 dolardan bile değersiz olduğunu söyler. CEO ona hangi taşı alması gerektiğini sorar. Kız arka yığınlardan birini seçer. Herkes kızın başrol olmadığını ve asla rastgele paha biçilmez bir taş bulamayacağını söyleyerek onunla alay eder. Ancak CEO o taşı alacağını belirtir. Küratör sadece onun için ayırdığı taşı seçmediği için öfkelenir ama CEO fikrini değiştirmeyi reddeder ve taşın kesilmesi konusunda ısrar eder. Zengin çocuk CEO'yu aptalca bir karar verdiği için alaya alır ve bu yüzden şirketinin iflas edeceğini söyler. Herkes CEO'ya gülerken küratör aniden bağırır. Taşın içinde üst sınıf bir zümrüt vardır ve en az 100 milyon dolar eder. O anda herkes tamamen şok olur.